Selam, ne haber? Ben dijital platform yapımlarından sıkıldığım için başka sıkılacağım şeylere bakmak istedim ve aklıma Yeşilçam geldi. Kınalı Yapıncak izleyeyim bari dedim. Z kuşağı da pek bilmez diye düşündüm. Benim kitlem Z kuşağı mı? Gerçi ondan bile çok emin değilim. Neyse. Kınalı Yapıncak'ın başrolünde herkesin bizi iyi oyuncu olduğuna inandırmak için canla başla çalıştığı Hülya Koçyiğit'le herhangi bir mimik yapmadan günümüze ulaşmaya başaran Engin Çağlar var. Ama filmdeki en büyük karakteri tabii ki Cehennem Kraliçesi Villain'da Top Aliye Rona canlandırıyor. Filmin yönetmeni de Orhan Aksoy ama Kolici seri katille karıştırmayın sakın. Burada talihsiz bir isim benzerliği mevcut. Köylü halkın adını nedense Kınalı Yapıncak koyduğu genç kız bir gece samanlıkta uyuyakalınca gaz lambasından çıkan yangın fark etmiyor ve kendisi kurtulsa da anası babası yangında ölüyorlar. Bu bana The Witch filminde şeytan tarafından kısmi bir possess'te maruz kalan ve anası babasını katleden Thomas'ın karakterini anımsattı. Yapıncak Girl ailesi ölünce travmadan dolayı sağır dilsiz kalıyor. Burada da işte ele geçirilme devam ediyor gibi görünüyor.
Ne demek istiyorsun yavrum, konuş, açılırsın.
Köy halkı cadı sorgular gibi meydanda toplanıp kızı konuşturmaya çalışsalar da sonuç alamıyorlar maalesef. Villain Aliye kız kardeşinin köyde çıkan yangında öldüğünü öğreniyor bir mektupla. Mektupta muhtar gelin yeğeninizi alın diyor. Aliye Hanım tabi gitmeye tenezzül etmeyince muhtar getiriyor kızı İstanbul'a mecburen.
Ne gitmesi? Bir değirmenci parçasıyla evlenirken bana mı danıştı da piçi için gideyim?
Aliye Hanım ben bu sağır dilsiz pis şeyin teyzesiyim de insanları tanıtamam diyor. Ve sanki köyden tereyağı sipariş etmiş gibi bu benim evlatlığım işte merhamet ettim diyerek vicdan şov yapıyor yanındaki arkadaşlarına.
Anasız babasız, sağır, dilsiz, aptal bir kız! Köyden getirttik.
Bu arada Aliye'nin Fikret isminde çapkın bir oğlu var. Bu yapıncak gerçeğini Fiko'dan da saklıyor Aliye ve kocası Feridun. Aliye kızın ismini beğenmiyor ve ona kedi ismi olduğu iddia edilen Mestan ismini koyuyor. Bahçe makasıyla Mestan'ın saçlarını maçlarını kesiyorlar. İşte çiçek sulama bidonuyla yıkıyorlar kızı. Türlü body shaming ve işkenceye maruz kalan yapıncak çamaşır, bulaşık, temizlik artık ne varsa teyzesinin evinde çalışmaya başlıyor. Yapıncak Girl çalışırken, türlü sakarlıklar yaparken, dayak mayak yerken Fiko da çapkınlıklarına devam ediyor. Bir keresinde bizim yapıncak bir partide adamı röntgenliyor. Artık o arada ondan hoşlanmaya başlıyor diye düşünüyoruz. Hatta böyle Mulholland çıkmazındakine benzeyen rüyalara müyalara dalıyor Mestan, yazık. İşkence gördüğü evde bir hırsızlıkla suçlanmadığı kalmış gibi iftiralara uğrayan yapıncak kınalı kız Fiko tarafından da sürekli asker arkadaşım diye seviliyor. Fiko'nun bu askerlik fantezisini biz çok anlamıyoruz nereden geldiğini. Tüm afra tafrasına rağmen köy kökenli olan Aliye Hanım köydeki arazilerini satabileceklerini ama yapıncağın da buna evet demesi gerektiğini öğrenince avukattan Bahçe bidonuyla sulattığı yeğenine bir anda iyi davranmaya başlıyor ve araziyi maraziyi işte elinden zorla kandırıp imzalarını alıp hop diye alıyor. Fiko bir gece sarhoşken leğende yıkanırken gördüğü yapınca sapık gibi dikizleyip birden üstüne saldırıyor. Adamın tipik bir tacizci olduğunu zaten filmin başından beri anlıyoruz gibi hiçbir sorumluluk almadan da yavşaklığına devam ediyor ayrıca. Yapıncak hamile kalıyor. Aliye oğlunun bu işi yaptığına inanmıyor ve Kahya'yı suçluyor. Bu çocuğun senden olmadığı ne belli diye böyle büyük büyük laflar, iftiralar atarak suçluyor onları. Kahya ve Yapıncak da evden gidiyorlar. Yapıncak bir gece Kahya ile taşındıkları evden kaçıyor ve intihara teşebbüs ediyor. Bu olayın sonunda da konuşmaya başlıyor.
Her şeyde bir hayır vardır. Bu felaketler gelmeseydi, dilin falan açılmazdı.
Bu arada Aliye'nin kocası Feridun'un şirketi iflasın eşiğine gelmiş ve kötü durumdalar. Yapıncak ve Kahya zengin Hulusi Bey'in yanında çalışmaya başlıyorlar. Huysuz ama iyi kalpli Hulusi Bey'i ne enteresandır ki Hulusi Kentmen canlandırıyor. Hepimizi çok şaşırtan bir rol ve oyuncu seçimi gerçekten. Aradan yıllar geçiyor. Yapıncak'ın çocuğu kocaman oluyor. Artık deneyimli bir bakıcı olmuş. Ve Hulusi Bey ölünce servetini de bizim Kınalı Yapıncağa bırakıyor. Bu arada Feridun Bey de iflas edip intihar etmiş. Yapıncak vay efendim şimdi bunlara ne olacak diye vicdan yapıyor ve bir zamanlar besleme olduğu evi satın alıp Aliye ile yardımcısını müştemilata attırıyor. Artık da bir Yapıncak değişmiş, hanımefendi olmuş. Adı da Leyla. Aliye Hanım ve sapık Fiko kadını tanımıyor. İflas ettikleri gibi hafızalarını da yitirmişler galiba diye düşünüyorum. Aliye oğlunu Leyla'ya kakalamaya çalışıyor tabii ki parası olduğu için ve kadına sürekli yağ çekiyor.
Estağfurullah! Siz başkasınız, siz bir istisnasınız.
Fiko da yavaş yavaş Leyla'ya aşık olurken Kınalı da tabii ki adamı parmağında oynattığı için halinden memnun ama kişilik bölünmesi yaşadığından hangi kimliğinin ne yapması gerektiğine karar veremiyor bir türlü. Fiko gördüğünüz gibi tecavüzcü olmasının yanı sıra kırılgan erkekliğine iki laf edilince kadın tokatlayan bir insan hala. Herhangi bir utanma, pişman olma gibi duygusu yok. Kahya Avni Fiko'ya senin oğlun var Yapıncak'tan diyor ve Fiko'yu oğlunu görmesi için köye götürüyor. Burada küçük bir oyun oynuyorlar Fiko'ya. Köyde oğlu ve eski haliyle Yapıncağı görüyor. Vay efendim beni affet, vay rüyalarımda görüyordum diye günah çıkartıyor ve oğluyla Kınalı'yı alıp İstanbul'a getiriyor.
Affet beni asker arkadaşım.
Aliye çıldırıyor tabii Kınalı'yı görünce. Sen Leyla Hanım'la evleneceksin, bunların burada ne işi var diye kıyametler koparıyor bizim William teyze. Fiko iyi insan pozlarında olduğu için Kınalı ile evleneceğini sanırken gelinliğin altından tabii ki sonunda Leyla Hanım çıkıyor. Kişilik bölünmesinin had safhalara ulaştığı anlarda herkes şok oluyor. Leyla Kınalı Yapıncak kişiliğini derinlerine gömüyor ve karakterlerin terapiye ya da hapse gitmesi gereken bu trajik hikaye nedense mutlu sonla bitiyor.